Başlıyorum. Açtın mı şu an videoyu?
Açın.
Tamam. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün yurt dışından getirdiğimiz saatin incelemesini yapacağız. Saatin markası Nibosi bin dokuz yüz seksen beş. Saati iki yüz altı T L'ye aldık. Bunun yirmi iki doksan dokuzu gümrük vergisi, kırk iki lira da kargosuna vermişiz. Saat Hong Kong merkezli bir firmadan geldi bize. Fazla uzatmadan saate bakıyoruz. Şuradan ufaktan açmaya başlayacağım. Umarım kutusunu falan da kesmeyiz. Paketlemesini gayet iyi yapmışlar. Bu arada saati biz on altı Kasım'da almıştık. yirmi altı Kasım'da geldi. Tam on gün. Sadece bir gün bir gecikme oldu. Aldığımız saat şu şekilde kutunun içerisinde geliyor. Ee, kutusu gayet güzel görünüyor. Bu arada İsveç markalı bir saat ve Çin'de üretiliyor. Ee, metal kordonlu siyahını tercih etmiştik biz. Bakalım istediğimiz saat gelmiş mi? Zaten bu siyah kutuda siyah olduğunu gösteriyor. Saatin kutu içeriği güzel, böyle yumuşak bir madde kullanmışlar burada. Paketlemesi bahsettiğim gibi yine güzeldi. Koruyucu bir sistem yapmışlar orada. Burada içerisinde bir tane saatin garanti belgesinin olduğuna dair bir numarasıyla beraber, seri numarasıyla beraber bir kart karşılıyor bizi. Ee, daha sonra kutu içeriğini belirten bir kullanım kılavuzu. <clears throat> Saatimizin ayar vidası, bir tane temizlik bezi ve bizi Nibosi marka bahsettiğimiz saat karşılıyor. Ee, saatin üzerinde bir tane etiket var. Ağırlığı şu an tatmin edici, yani bir Seiko beş, Casio gibi falan bir ağırlıkta. Metalinin kalitesi güzel görünüyor. Hatta bayağı beklediğimden iyi, fakat çalışır durumda geldi. Normalde bunun çalışmaması lazımdı. Şu an saat çalışıyor. Çünkü buradaki emniyet mandalı çekilmemiş. Ee, genel olarak görünümü iyi. Ben bir denemesini yapalım. <clears throat> Denemesini yapalım, evet. Bu içerisinde kadranlar çalışıyor. Şöyle yavaşça yaklaştırayım, netliği alabiliyoruz mu? Şu şekilde kadranları çalışıyor. Şu emniyet mandalı normalde çekik olması lazım ama bu bize çalışır vaziyette gelmiş. Biraz daha şu şekilde. Evet. Şuradan ayarlarını da falan kontrol eden de. Evet, çalışıyor. Tarih ayarını falan yine buradan yapabiliyoruz. Yani saat internette gördüğümüz içerikte bir saat geldi. Şu kadranı çalıştıramadım ama aşağıdaki. Normalde yani onda çalışıyor olması lazım test şeklinde. Hah, evet. Ya bu saniye ve kronometre var. İkisi çalışıyor. Tarih çalışıyor. Diğerleri de çalışıyor. Şu şekilde.
Şöyle biraz ben size yaklaştırayım detaylı şekilde. Hatta bu poşetlerini de sökeyim, jelatinlerini. Ee, dediğim gibi ağırlığı güzel. Yani bir Seiko beş gibi bir hissiyat veriyor. Bu saati iki yüz T L'ye aldık biz. Ee, şu an piyasadaki beş yüz altı yüz bin lira, bin beş yüz lira saat gibi bir hissiyat var. Daha önce ben bir Casio kullanmıştım. Şu an fiyatı beş yüz elli lira falan. Onun gibi bir şey. Şöyle şu ses falan güzel. Ee, şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar.